Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bir diğer konuyla yine karşınızdayız ama yine üçgenin yardımcı elemanları diyebiliriz. Nedir? Kenar orta dikme. Şimdi kenar orta dikme dediğimiz şey şudur arkadaşlar. Herhangi bir kenarı alırsanız tam orta noktasını bulup bir dikey doğru parçası çizersiniz. Anlaştık mı? Bu doğru kenarı iki eş parçaya bölecektir. Ama kenar ortay değildir. Çünkü kenar ortay karşıda köşeden gelir. Ama kenar ortaya benzer bir adı vardır. Kenar orta dikme. Gariptir ki kenar orta dikmeler de yine aynı noktada kesişirler. Mesela burada kenar orta dikme yaklaşık şuradan çiziliyor diyelim. Hop, şuradan geçecektir. Buradaki kenar orta dikme de yaklaşık şuradan çiziliyor diyelim. Hop, buradan çizilecektir. Gördüğünüz gibi şekildeki kenar orta dikmeler yine aynı noktadan geçer. Hatta şunu söyleyeyim size ekstradan. Kenar orta dikmeler aslında çevrel çemberin tam olarak merkezinde kesişirler. Neden? Çünkü biliyorsunuz merkezden çizilen doğru parçası kirişi iki eş parçaya ayırır eğer dik çizerseniz. E, kirişi iki eş parçaya ayırdığına göre bu kiriş olarak adledilirse, burası merkez olarak adledilirse üç tane kirişi de iki eş parçaya ayırdığınızda böyle bir durumla karşılaşırsınız. O zaman kenar orta dikme açısından tekrardan şunu söyleyelim. Çevrel çemberin merkezi. Hatırlayın açıortayda açıortayların kesişimini. O da iç teğet çemberin merkezi olurdu. Ee, A D eşittir B D eşittir D C olduğunu gösteriniz. Az önce söylediğim meseleden dolayı aslında. Kenar orta noktaların kesim noktası, kenar orta dikmelerin kesim noktası çevrel çemberin merkezi ise bu merkezden kenarlara çizilen doğru parçaları yarıçapı vermeyecek midir? Biraz kötü çizim, farkındayım. Yarıçapı verecektir. Üçü de ayrı ayrı yarıçaptır. Dolayısıyla birbirlerine eşit olmak zorundadır. Ee, müfredatta her ne kadar var olsa da çok ağır soru çeşitleri bulunmuyor. Birkaç tane özellik gösteriyoruz. Bunu söyleyelim. Diğerleri kadar e, kasıntı bir konu değil. D noktası kenar orta dikmelerin kesim noktası. Yani burası A ise burası A, burası B ise burası B, burası C ise burası C. Öyle değil mi? Adam diyor ki B E, B E, E burası tabii ki. G burası da F olmalı. Evet. B E yani C. G C yani B. A F yani A. Toplamı on dört birimse çevre nedir? Çevre iki A, iki B, iki C değil mi? O zaman çevre yirmi sekiz olacaktır. D kenar orta dikmelerin kesim noktası. D kenar orta dikmelerin kesim noktasıysa. Hmm, bu zaten dik olarak verilmiş. Bu da dik olarak verilmiş. Hmm, Buradan kenar orta dikmelerin kesim noktası ne gariptir ki şeklin tam olarak üzerinde çıkıyor arkadaşlar. Şeklin tam olarak üzerinde çıkıyorsa bu şekil zaten dik üçgendir. Bakın burası da doksan derecedir. Burası da doksan derecedir. Şeklin üzerinde çıktığı için. E o zaman bu bir dik üçgense burada otuz altmış doksanları ben kullanabilirim. Örneğin burası altmış mı? Burası otuz olacaktır. O, burası altmış gene altmışın karşısı dört kök üç ise otuzun karşısı dört. Burası dört ise burası da dört. Ve yine bakın burası dört kök üç ise burası dört kök üç, burası dört kök üç. altmışın karşısı dört kök üç ise otuzun karşısı zaten dört. Bir de kenar orta dikme zaten. Benden istediği B D yani burası. Öyle mi? dört otuzun karşısı, o zaman hipotenüsün karşısı sekiz olacaktır diyebiliriz. Bir A B C üçgeninde A C B C'ye eşit ikizkenar bir üçgen, öyle mi? A C B C'ye eşitse kafam karışmasın, ben C'yi tepeye yazayım. A C B C. Tamam, şunlar ikiz. Güzel. A köşesinden çizilen kenar ortay B C kenarının diki. A ne kadar garip. Ha, A köşesinden çizilen kenar ortay. B C, özür diliyorum. Hem kenar ortay hem de dik kesiyorsa bir kere bu ikizkenar üçgendir. Ama zaten bunlar da ikizdi. O zaman bu eşkenar üçgen oldu. Yani artık bir eşkenar üçgen, eşkenar üçgenimiz var. Burası D. A B B C'ye eşit. A B B C'ye eşit. Doğru, eşkenar dedik. A C D. A C D. Hayır, burası altmış derece olur. Yanlış. Üçgenin ağırlık merkezi aynı zamanda kenar orta dikmelerin kesim noktasıdır. Doğru. Üçgenin ağırlık merkezi zaten tam olarak şu kesim noktaları olmayacak mı? Dolayısıyla kenar ortay, açıortay, yükseklik ve kenar orta dikmeler hepsi aynı yerden geçmeyecek mi? Dikkat edin. Ee, hani şunu biliriz. İkizkenar bir üçgende tepeden indirilen diklik aynı zamanda hem kenar ortay hem de açıortaydır. Aynı zamanda kenar orta dikme de buradan ne yapar? Geçer. Az önce kenar orta dikme için ben doğru parçası dedim ama aslında doğrudur. Onu da düzeltmiş olayım hemen. Dolayısıyla eşkenar üçgende hayli hayli tüm köşelerden gelen kenar orta dikmeler yine üçgenin ağırlık merkezinde kesişir. Bu da doğru. Hangisi veya hangileri doğru? bir, üç doğru. Bir A B C eşkenar üçgeninin çevrel çemberinin yarıçapı sekiz birimdir. A B C üçgeninin eşkenar üçgeninin diyor bu arada, özür diliyorum. Çevrel çemberi bu. Yarıçapı sekiz birimse dikkat edin burası da sekiz. Hmm. Burası da sekiz. Burası da sekiz. Tamam, bunu gördük. Buna göre bu üçgenin kenar orta dikmelerinin kesim noktasının, yani ağırlık merkezinin aslında. Ben şu şekli üçgensiz bir çizeyim, şey dairesiz bir çizeyim.
Yarıçapı sekiz birimse şurası sekiz, şurası sekiz, şurası sekiz değil mi? Diyor ki kenar orta kesim noktalarının kenarları olan en kısa noktaların uzaklıkları toplamı. Yani şu yüksek, özür diliyorum. Şu uzunlukların toplamını istiyor benden. Bu uzunlukları bulmak için çok detaylı düşünmeme gerek yok. Burası sekiz mi? Evet. Bu bir eşkenar üçgen mi? Evet. Kenar orta dikme, kenar ortay hepsi aynı doğru üzerindeydi. O zaman bu açıortay ve burası otuz derece. doksanın karşısı sekiz, otuzun karşısı dört mü olacaktır? Burası da dörttür, burası da dörttür. Yani burası bu üçünün toplamı kaç olacaktır? on iki olacaktır. A E B C'nin kenar orta dikme doğrusu üzerindedir. A E burası. B C'nin kenar orta dikme doğrusu üzerinde, güzel. A B C'de A B D C dörtgenin çevresi yirmi dört birim. Hmm. yirmi dört birimse bir kere çok enteresan. Kenar orta dikme aynı zamanda köşeden geçiyor. Demek ki bu ikizkenar üçgen. Yani şurası A ise şurası A, şurası B ise şurası B. E bu dörtgenin çevresi iki A artı iki B. yirmi dörtmüş. O zaman A artı B on iki. A B artı D C. A artı B'yi istiyor benden. Yani burası da kaç olacaktır? on iki olacaktır. D doğrusu B C'nin kenar orta dikmesidir. Bakın bunlar eşit. Dik gelmiş. O zaman ben böyle birleştirdiğimde bu ikizkenar üçgen oldu. Yani burası on. Doğru. Bu ikizkenar üçgen. Burada bir sıkıntı yok. Burası da dört, on. O zaman x on dört ile on eksi dört altı aralığında. Benden istediği ne? Evet, x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? İstediği de zaten tam olarak buymuş. altı ile on dört aralığında yediden on üçe kadar, yani yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. yedi tane değer var. Dedik ve burada tamamladık sevgili arkadaşlar. En azından artık üçgenin yardımcı elemanları kısmı bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.